Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Vardiyası'na tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda bir aksiyon R P G, Metroidvania, platformer karışımı, aynen bunların hepsi var oyunda, bir oyun olan Indivisible'ı inceliyor olacağız. Bu kadar çok şeyi bir arada yapmaya çalışırken her şeyi çorba mı etmişler yoksa ziyadesiyle lezzetli bir deneyim mi sağlamışlar? Gelin birlikte bakalım. Oyunumuz genç kızımız Ajna'nın hikayesini ele alıyor. Köyünün yerle bir edilmesi ve babasının öldürülmesiyle başlayan intikam hikayesi oyun ortalarında farklı bir noktaya ulaşıyor ki dürüst olayım, karakterin hikaye içerisindeki gelişimi ve değişimi hoşuma gitti. İlk başlarda her şeye ve herkese kafa göz dalan ve sonuçları hiç düşünmeyen Ajna ileride insanlara benzer duygu ve düşüncelere sahip oluyor. İlk başlarda cidden sinir olmuştum karaktere, ne yalan söyleyeyim, ama son tarafta karakter hoşuma gitti. Hikaye ilerledikçe yolda karşılaştığımız birçok kişi de takımımıza katılıyor ki karakter noktasında tam bir cümbüş var oyunda. Hepsi seslendirilmiş durumda bu karakterlerin ve gayet de başarılı seslendirmeleri söz konusu. Bütün karakterler hikayede ilerlerken kesinlikle ulaşılan karakterler değil. Bazılarını talep ettikleri yan görevleri yapmanız ya da sadece muhabbet etmeniz gerekiyor takıma girmeleri için. Yoksa onları almadan da ilerleyebiliyorsunuz. Ben Ajna dahil yirmi karaktere ulaştım. Her karakterin farklı bir tarzı olduğu için size de hitap eden bir takım kesin bulacaksınızdır. Hikayede lakin ufak bir sorundan da bahsetmek istiyorum. Özellikle karakter hikayeleri noktasında çok hızlı ilerliyor hissiyatı veriyor hikaye. Örneğin Nuna ile karşılaştınız ve iki kelam muhabbet ettiniz. Hop hemen hadi şunu yapacaktık, hoş geldin, beş gittin, ben de takımdayım kafası oluyor ve karakter takıma katılıyor. Yan karakterlerle ilgili sağlam bir arka plan hikayesi <laughs> bekliyorsanız beklemeyin derim. Bir yerden sonra alışınca da umursamıyorsunuz zaten ama bu demek değildir ki karakterleri benimsemiyorsunuz. Hayır, hikayede ilerlerken hangi karakterin nerede ne diyeceğini az çok tahmin eder hale geliyorsunuz ki bu da karakterlere ısınmanıza olanak sağlıyor. Razmi favorim. Sarkastik sadistik yaklaşımı <laughs> sebebiyle hep bir gülümseme getiriyor insanın yüzüne. Ulaştığınız bazı şehirlerde N P C'ler de söz konusu ancak bu arkadaşlarıyla yapılan muhabbetlerin hiçbir anlam ifade etmemesi hoş olmamış. Sırf acaba takıma katılacak bir karakter midir diye hepsiyle muhabbet ettim. Yoksa konuşulan konuların elle tutulur bir yanı yok. Buralar biraz aceleye gelmiş hissi verdi. Lakin en başta da dediğim gibi intikam ateşiyle başlayan hikayenin en sonunda aldığı hal ve ulaştığı nokta başarılı. Peki oynanışa gelelim.
Oyun bir aksiyon R P G, platformer, Metroidvania ve bunları ciddi bir başarı seviyesinde harmanlamayı becermiş. El çizimi arka planları olan iki D haritada oynuyoruz ve Ajna'yı kontrol ediyoruz ancak bir düşmanla çarpışırsak savaş kısmı başlıyor. Savaşlar sıra tabanlı değil, gerçek zamanlı ve her karakterin hızı farklı olduğundan gayet eğlendiriyor. Örneğin Ajna sekiz kere vuruş yaparken Razmi'nin anca dört vuruşu doluyor ya da karşıda hızlı bir düşman varsa siz bir vurana kadar o beş vuruyor gibi durumlar söz konusu. Bir de bazı düşmanlar fiziksel saldırılara güçlüyken bazıları büyü saldırılarına güçlü oluyor ki bu da takımınızın karşı taraf için uygun değilse pek de eğlenceli şeyler sizi beklemiyor demek oluyor. Oyunda takıma sürekli birilerinin gelmesi, karakter gelişimi sayesinde öğrenilen yeni hareketler ve ulti diyebileceğimiz büyü gücünüzü kullanarak gerçekleştirebileceğiniz hareketler ve benzeri derken zaten oyunun sonuna kadar hareket setlerini kurcalarken buluyorsunuz kendinizi. Savaşlar eğlenceli olsa da bazı sorunlarının da varlığını göz ardı edemeyeceğim ne yazık ki. Öncelikle bazı saldırıların rakibi ıska geçmesi durumu oluyor ki bunun bile isteyerek yapılmadığı aşikar. Belli ki ufak bir iki bug var oyunda. Ya da savaş platformun dibinde başlarsa düşman size vurduğu anda karakteriniz aşağı düştüğünden savaş ekranından platform ekranına dönüp başa sarabiliyorsunuz. Ve savaşa girince kaçma şansınız yok arkadaşlar. O savaş bitene kadar savaşmak zorundasınız. Nedenini anlamadığım hususlardan bir diğeri de bu oldu. Özellikle bir görevde çok güçlü yaratıklarla savaşmak zorunda kalıyorsunuz ve Ajna yaratığı görür görmez savaş moduna geçiyor. Yani o yaratığın orada olduğunu bilmeden girdiğiniz bir odada bir anda savaşın ortasında buluyorsunuz kendinizi. Ve haliyle ölmeyi bekliyorsunuz ki son save noktasından tekrar başlasın oyun. Zevkinizin içine limon sıkar statüde sorunlar değil belki bunlar ama göze de batıyor. Bu arada oyunda aşırı fazla save noktası var. Yani ah kahretmesin öldük şimdi beş saat geriden başlayacağız gibi bir endişeniz olmuyor. Birkaç tane de boss savaşı var oyundaki platform öğeleri ve savaş öğelerini bir arada tutan bu savaşlar güzel düşünülmüş. Farklı bir tat veriyor oyuna. Savaş animasyonları göz dolduruyor. Baştan sağma değil hiçbirisi. Karakterlerin hareketleri ve benzeri gayet hoş olmuş. Biraz da platformer Metroidvania yanından bahsedelim oyunumuzun. Oyunda ilk başlarda Ajna sadece koşturabiliyorken ileride edineceği silahlarla ve yeteneklerle duvarları kıran, göklerde uçan bir hale geliyoruz. Bu da oyunun Metroidvania yanını besliyor. Metroidvania ya da nasıl söylemek isterseniz ama Metroidvania çok sevimli geliyor bana. Haritanın başında ulaşamadığınız bir alana farklı yetenekleri öğrendikten sonra geri dönüp girebiliyorsunuz bu sayede. Tabii oyun sizi zorlamadığı müddetçe geri dönmek isterseniz, çünkü oyunda fast travel sistemi yok. Belirli bir ilerlemeden sonra çakra kapıları açıp her alanın ilgili kapısına direkt geçebiliyorsunuz ama alanın içinde ilerlerken tüm tuzakları vesaire tekrar geçmeye çalışmak bir yerden sonra baygınlık getiriyor.
Bazı alanlar anlamsız uzatılmış. Hele ki esas düşmanla savaşmaya gittiğiniz bölümlerdeki platformlar oyunu bıraktıracak seviyede. Bazı anlarda da nasıl ilerlemeniz gerektiği konusunda oyunun yönlendirmelerinin yetersiz kaldığını düşünüyorum. Aman hikaye dışında dolaşmayız biz de diye düşünebilirsiniz ancak karakteri geliştirebilmek için gereken kırmızı kristalleri genelde bu geri atılan turlarda buluyorsunuz. Karakteriniz her savaş sonrasında X P kazanıyor ve seviyesi yükseliyor. Bu da canınızı arttırıyor ancak savaşta kaç kere saldırabileceğiniz hususunu bu kristaller ile kendinizi geliştirerek sağlıyorsunuz. Üçer saldırı yapabilen bir takım ile beşer saldırı yapabilen bir takımın oyunun ilerisinde karşılaşılan canavarlar karşısındaki etkisini az çok tahmin edebilirsiniz. Her ne kadar haritadaki alanlar konsept olarak farklı da olsa harita içinde dolanırken bana bir yerlere gidiyorum hissiyatını veremedi. Örneğin oynayanlar bilir, Hollow Knight'ta da ulaşılan her alanda farklı bir konsept, farklı bir hava vardır ve siz orada ilerlerken neredeyim, nereye gidiyorumu az çok hissedersiniz. Burada sadece koşturuyorum hissiyatından çıkamadım bir türlü. Belki de anlamsız derecede fazla olan platform öğeleri sebebiyle ısınamadım bölüm tasarımlarına, emin değilim. Savaşlardan bahsederken dipnot olarak ekleyeyim. Oyunda herkesin takımdaki farklı bir karakterin rolünü alması şeklinde bir çoklu oyuncu desteği de var. dört karaktere birden saldırı komutlarını vermiyorsunuz da sadece size atanmış olan karakterin saldırılarına karar veriyorsunuz şeklinde. Şahsen denemedim ancak fikir enteresan geldi diye burada belirtmek istedim. Gelelim oyunun ses ve müziklerine. Her ana karakter seslendirilmiş durumda dedim en baştan ancak her diyalog seslendirilmiş olarak algılanmasın bu. Oyunda anlatım bazen seslendirme bazen de sadece metin okuma şeklinde ilerliyor. Boş beleş takılan N P C'lerde ise seslendirme yok zaten. Birkaç noktada anime kafası çizimler ile ara sahneler de giriyor hikayede ama çok büyük bir patlama yapan sahneler değil bunlar. Müzikleri ise ayrı bir köşede değerlendirmek lazım çünkü müzikleri oyunun gerçekten başarılı geldi bana. Yaklaşık on sekiz saatte bitirdim ve bu süreçte şu müziği de bir kapatsam mı diye hiç düşünmedim. Lakin bu on sekiz saatte birkaç kere bıraksam mı oyunu dedim abartılmış platform bölümlerinden ötürü. Bu tarz bir durumla siz de karşılaşırsanız direnmenizi öneriyorum çünkü son taraf güzel. El çizimi grafikler ve karakter modellemelerinde ise herhangi bir kusur belirtemeyeceğim. Indivisible aynı anda birçok şeyi bir arada gerçekleştirmeyi denemiş olan ve bu birçok şeyin büyük bir kısmını başarıyla kotarmış olan bir yapım olmuş. Türü az çok hoşuma gider diye düşünenler alıp oynayabilir. eShop'ta kaçırılmayacak fırsat olan oyunlardan mı derseniz cevabım hayır olacaktır. Bu deneyime herkes sahip olmalı statüsünde bir oyun değil benim kanaatimce ancak başında geçirilen süreden de pişman etmeyen bir yapım. Ki zaten Metacritic notları da bunu kanıtlar statüde. Artılarından eksilerinden dilim döndüğünce bahsettim. Buradan sonrası için son karar sizin. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki incelemede görüşmek ümidimle. Hoşçakalın.